Yine herkese selam. Kameram niyeyse kapalı. Onu ben ayarlamadım ama kapanmış. Zaten işe yaramıyordu. O da gitti zaten. Bekliyorum. İlk kim gelecek? Gelenler arkadaşlar bir like, bir beğeni atarsa ben bakıyorum. Ha, bir kişi geldi bak. O kişi mesela yan tarafa yazsın. Mesela selam arkadaş, bilmem kanka. Bekliyorum. otuz beş dakika inşallah bu yanımızda güzel olur gider. Niyeyse atıyor beni. Özür dilerim ondan da. Yine sıfır kullanıcı olduk. Yani bekliyorum. Şuradan ben bir ayarlayayım kendime. Bir kişi var gözüküyor. Yine yangın. İptal yapalım. Kim geldi? Bir kişi gözüküyor. Kim geldi? Kim geldi arkadaşlar? Şuradan kimler geldi? Kim geldi arkadaşlar? Bir kişi gözüküyor. İkiydik. Bekliyorum. Hadi. Bir, bir şey yazın. Kim geldi? Bu galiba bu yayın devam edecek. Ben bekliyorum. Hmm, şuradan. Ler. Ama hiç kimse yok yayında. Yani bir geldi. Biraz sonra gider kesin. Ben de öyle boş boş dur. Belki iki üç kişi gelirdi. iki üç şey yaparız. Arkadaşlar kim gelenler yan taraftaki chat'e yazsınlar. İşte ben Ahmet ben geldim. İşte Ahmet Proka işte ben geldim. Öyle yazın. Bekliyorum çünkü.
Yan. Bekliyorum. Şuradan bir neymiş? Ha, tamam. Kameranız ve mikrofonunuz erişiyor. Tamam. Kim geldi? Bana bir söyleyebilir mi? Yazamıyor musunuz arkadaşlar? Bekliyorum yine herkesi. Belki abone olup bildirimleri açar. İki kişi olduk. Hadi kim geldi? Bekliyorum. Bir kişi olduk yine. Bir iki kişi oluyor, bir, bir kişi oluyor. Kim geliyor arkadaşlar? Bir yazsın bir. Bir kişi beni takip ediyor ama bir yazsın. Kim geldi ya? Bana biri söyleyebilir mi arkadaşlar? Kim geldi ya? Kim geldi? Nasıl ya? Sorun gibi bir şey oldu galiba. Ee, kim geldi? Bana bir, bir şey yazın arkadaşlar. Bekliyorum. Tamam. Kim var? Ee, bir kişi var. Kim var arkadaşlar? Kim geldi arkadaşlar? İki ee, bekliyorum. Like'ları bekliyorum. Beğenileri. Bir kişi gözüküyor arkadaşlar. Kim? Yorum yazamıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Ha, bana bir yorum gibi bir şey atın. Bekliyorum. Bir kişi gözüküyor. Kim o? Bana bir söyleyebilir misiniz? Bir kişi. Bir yan yan yüreğim. <clears throat> Arkadaşlar kim var? Bana bir biri söyleyebilir mi? Benim şimdi yazdığımı görebilen var mı? Ben bir şey yazdım. Mesela attı diyor. Selam yazdım. Bunu görebiliyor, göre, gördüyseniz yazabilirsiniz de. Şundan çıkalım. Şimdi yayında hiç kimse yok mu? Bana bir biri söyleyebilir mi? Ben ne yaptım? Hemen bakıyoruz. İzleyen video ile bilgi bilmem. Küçük resim. Hayır, çocuklara özel değil. Evet. Alıyor. Hayır. Hoppa. Kim geldi ya? Yazamıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ya. Canlı sohbet. Bir saniye, üç saniye, topluluk ayarları hepsi açık. Yani yazamıyor musunuz arkadaşlar? Bir kişi hala, yani yayını kapatayım mı? on dakika oldu. Bir, bir kişi duruyor. O da kim? Yorumlar bir şey yazın da yok. Ya ne oldu arkadaşlar? Bekliyorum. Yayına bek yayındayım, yani canlı yayındayım. Bekliyorum hadi. Benim yazdıklarımı göremiyor musunuz arkadaşlar? Bana bir söyleyin bana. Direkt bir söyleyin. Ee, Kimse yok. Arkadaşlar, kim var yayında? <clears throat> Ee, aa, iki kişi olduk. Kim geldi? Selam. Kim geldiyse. <clears throat> Bir yandan bir şey yazsın. Ee, yorum yazabilirse yazsın bakalım kim? Aa, Cuma. Aa, babam gelmiş. Selam. Selam baba. Ee, başka kim var arkadaşlar? Bekliyorum. Ee, arkadaşlar e, bir kişi daha var. O kim? Kardeşim. <laughs> Kardeşim ne ya? Kardeşim kardeşim. Babam, babam bana kardeşim nasılsın diyor. İyiyim sen. <laughs> Üç kişi olduk hadi. Başka kim geldi? İki kişiyiz. Bekliyorum. Üç kişiydik az önce. Hadi. Hadi. Herkes bir üç kişi olduk. Hadi üçüncü kişi kim? Hadi. Yorumları bekliyorum hadi. E, şey. E, siz söyleyin. Öbürkü arkadaşlarım niye gelmiyorsunuz? Bekliyorum. On, on iki aboneyim. on iki abonenin sadece ikisi burada ya. Yani biri yani arasın bir şey söylesin de öyle herkes bir gelsin. Hadi bekliyorum. Canlı yayındayız. Canlı canlı. Ee, bek o birinci kişi kim? İnci mi kim? O onu merak ediyorum. Böyle hala iki kişi duruyoruz. Ee, neymiş? Bu ne lan? Tövbe. Çık abi bundan. Ee, Selam, yine e, bir sorun oldu. O sorunu düzelttim. Şuradan. E, yine herkese selam.